Dışarıdan sürekli arkadaşlarımın sesleri gelip duruyor. En iyisi bir gidip bakayım. Acaba ne oluyor orada? Aa, kız bebek Sonic, hoş geldin.
Berca abla, Berca abla çabuk dışarıya bakmalısın. Baksana burada çok garip bir sistem var. Birisi buraya sistem koymuş ve ne işe yaradığını bir türlü çözemedik. Sence bu ne işe yarıyor?
Bu da neyin nesi böyle? Çekil bir bakayım şuna. Aa, çok garip. Her tarafa uzanıyor ve kare şeklinde. Sizce bu ne olabilir?
Berca ben de anlamadım. Birazdan müfettiş gelip olaya müdahale edecek. Dikkatli olmalıyız sadece. Kimse bir şey yapmasın.
Bence bir deneyelim ne işe yaradığını. Çok merak ettim. Baksanıza, acaba ne işe yarıyor? Belki de bir sürü para geliyordur. Ay, neden olmasın ki? Hadi gidip evden bir tane tuş alayım ve o sistemi çalıştırayım. Burada bir yerde bir tane tuşum vardı benim. Hah, işte burada bir tane tuş buldum. Hemen bu tuşla gidip sistemi çalıştıracağım. Belki de bir sürü paramız olacak, zengin olacağız. Bir milyarder gelip şehrimize böyle bir yardımda bulunmak istemiş olabilir. Hemen bu tuşu buraya takıyorum ve çalıştırıyorum. Bakın işte çalışıyor.
Ne yaptın? Eyvah Berca abla, inşallah başımıza kötü bir şey gelmez. Ay çok korkuyorum. İnşallah patlamayız, ölmeyiz. Şehrimiz yok olmaz.
<laughs> Ya öyle şey mi olur ya? <gasps> Ha? Hayır, olamaz. Miray ağzına hayra aç ya. Eyvah. <gasps> Evler hep patladı. Ne yaptım ben?
Ne yaptın? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Bütün her yeri patlattın. Git buradan.
Ben isteyerek yapmadım. Ayrıca bunu ben yapmadım ki. Siz yaptınız bunu.
Git buradan Berca. Bütün her yeri patlattın. Karakolda patlattın. Şuranın haline bak.
Evet Berca, git buradan, seni istemiyoruz pislik kız. Pislik, git buradan git.
Ha? Siz görürsünüz. Ben var ya, nereden bilebilirdim ki bu sistemin böyle bir şey olduğunu? Her yerde patladı. Eyvah, şu okulun haline de bakın. <gasps> Çok kötü olmuş. Beni de artık bu şehirde istemiyorlar. Kesin evimde de kalamam. Evim de patladı. En iyisi şurada bir tane köy buldum. Gidip o köyü kendim için hazırlayayım. Oraya kırmızı bloklar çekeceğim ve köyüme asla kimse giremeyecek. Baksanıza okulun bahçesinde bir hiçbir şey olmamış. Ne olacak ki, düzeltilir bence. Çok abarttılar. Hemen şöyle yukarıya doğru çıkalım bakalım. Hah, tam istediğim gibi bir köy. Hem şehrimize yakın hem de burada kurulmuş bir alan var. Şimdi bunu tek bir blok haline getireceğim burayı ve kırmızı blok çekeceğim buraya. Ama hiç bloğum yok. Bunu nasıl yapacağım ki? Bir fikriniz var mı? Buldum. Evlerin içine bakarak belki eşyalar bulabiliriz. Ay eyvah, kuş burnuna çarptım. Hemen şöyle gidelim bakalım. Bunlar kuşburnu diyebiliyorum. Ay, dikenleri batıyor. Bakalım. Aa, O da neydi öyle? Durun bir saniye. Bir ses geldi dışarıdan. Kim var burada? Kız bebek Sonic sen misin yoksa? Burası benim yerim, gelemezsiniz. Hı? O da ne öyle ya? Aa, yürüyen bir kırmızı blok. Aa, kırmızı blok. Nasıl ya? <gasps> Hayalet. Hayalet arkadaşım gelmiş. Hayalet çok teşekkür ederim. Oo, bu da ne böyle? Bir sürü kırmızı blok verdi bana. Canımsın, çok sağ ol. Şimdi o zaman hemencik şöyle köyümün etrafını kırmızı bloklarla kapatacağım. Burayı kare bir şekilde kendi alanım yapacağım. Şöyle boş kalan yerleri de çimen dolduracağım. Kare şekilde böleceğim burayı. Arkadaşlarım da buraya bir daha asla giremeyecek. Bir de kazmam olsa ne mükemmel olurdu ha. Baksanıza mesela yanlış koydum. Kırıyorum ama bayağı bir vaktimi alıyor. Durun ya, bunu kıralım da gidelim bakalım evlerin içinde belki kazma bulabiliriz. Demin şu evde bir tane bir şey vardı. Bakalım. Oo, bu da ne böyle? <gasps> Kazma, bloklar. Ay çok iyi oldu. Ha, bu ne? Invisibility. <gasps> Görünmezlik iksiri. Vay canına, bir tane de stick var, çubuk ve bir tane de kazmamız var. Ay pardon, kılıcımız var. Ve de telefonumuz var. Oho, telefon bile çıkmış, çok iyi. Merhaba civciv. Şimdi şöyle yapalım o zaman. Gidelim ve hemen ilk önce alanımızı çekelim. Hemen buraları kıracağım ve buraya komple düz kırmızı bir alan çekeceğim. O ne öyle? Yukarıdan yumurta mı geliyor? Ha? Yukarıdan yumurta geliyor. Aa, kafama gelecek. Ne oluyor ya? Kız bebek Sonic. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Çabuk git buradan.
Pislik git bu yerlerden uzaklaş. Bir de gitmiş orada yer yapıyor kendine. Şeref pislik köyümüzü patlattı. Bütün şehrimizi patlattı.
Sensin ya. Bir de pislik diyor. Ne kadar kötü söz. Hiç sevmiyorum onu şu anda. Ve çok sinir oldum. Bir an önce buraya kırmızı blok çekeyim de bana ulaşamasın. Buraya gelemesinler. Hadi kaldığımız yerden devam edelim. Hemencik buraları kırıyoruz ve buralara kırmızı bloklarımızı çekmeye devam ediyoruz. Onun yüzünden yine yanlış yaptım. Buraları kıracağım ve komple kırmızı yapacağım. Bir şey diyeceğim ya. Görünmezlik iksiri içtikten sonra buraya set çeksem sizce olur mu? Belki de olabilir. Durun şimdi ilk önce şöyle bir görünmezlik iksirimi içiyorum. Bakalım oldu mu? Ay gerçekten de görünmez oldum. <laughs> Kimse beni göremeyecek. Şimdi buraya set çekeceğim. Ha, set çekme çubuğum yok. Hay Allah ya. O zaman kız bebek Sonic'i korkutalım. Beni duyuyor mu acaba? Duyuyor musun beni?
Hı? O ne ya? Bir tane bir ses geliyor gibi. Hı? Öcü mü geldi?
Aa süper, benim olduğumu da fark etmedi. Bana çabuk tahta balta ver.
Hı? Tahta baltamı dedi. Anam ay. O ne ya? Tam bir şey yapma. Anam. Ay, yardım edin. Ay tamam kaçmıyorum valla kaçmıyorum. Özür dileyim Öcü neredesin, burada mısın, burada mısın? Ha, bu görüyorum seni. Al sana.
Bana çabuk kazma balta ver. Çabuk balta da ver, kazma da ver, kılıç da ver. Yoksa ölürsün.
Tamam işte veriyorum. Buyur bakalım. Al bakalım öcü. Lütfen bir daha gelip beni rahatsız etme, olur mu?
Bunlar değil, tahta olanı ver, tahta olanı. Copy paste atacağım.
He? Hayalet öcü copy paste mı atacak? Tamam al bakalım. Bana lütfen şey verme, olur mu?
<laughs> Kendi kafasını kendi kendine vuruyor. Hemen yukarı doğru çıkalım şöyle. Oh be, sonunda çubuk da alabildim. <laughs> Kız bebek Sonic'i nasıl da korkuttum ama. Şimdi bu aldığım çubukla gideceğim ve copy paste atacağım buraya. Oo, ben bundan var ya yiyecek içecek de alırım böyle. Hemencik bu tahta baltamızı alıyoruz elimize. Bir buradan alacağız. Şöyle bir de ne tarafa doğru alalım? Yerin altına doğru indireceğim kırmızı çizgimi. Şöyle şu kadar alan yeter hatta bana. Şöyle şu kadar alanı kare şekilde açsam yeter gibi. Hemen şöyle aşağı doğru iniyoruz. Ve şuraya copy pastemizi atıyoruz. Şimdi bu acaba kaçmış bakalım şöyle 251 14. Set 251 14 yazıyoruz ve ay eyvah kafam kaldı. Çabuk onu da çekelim. Ay ne yaptık ya, durun çıkmamız <laughs> lazım buradan. Hemen şöyle yukarı doğru çıkıyoruz. Tamamdır, şimdi tekrardan şöyle redo çekelim ve hop, gördüğünüz gibi kırmızı oldu burası. Eyvah yanlış çekmişiz. Bir blok fazla çekmişiz. Ama bir şey olmaz. Şimdi şöyle daha sağlam olur. Kimse giremez, görürler burayı. Şimdi şuradan alalım bir de bu taraftan diğer tarafa doğru kırmızı blok çekeceğiz. Bir oradan bir buraya, bir de buradan oraya. Şöyle uzun yapacağım buradakini ki buraya gelemesinler. Hemen burayı da aynı şekilde yazıyoruz komutumuzu. Tamamdır, çok güzel oldu. Şimdi buradan da alıyoruz. Bu tarafa yapacağız. Şöyle buradakini de bir blok yana yapacağız yine. Onu da buraya şöyle yapayım. Hatta aşağıya doğru yaparsam bunu görürler ve asla giremezler. Bakın aynen çok güzel oldu. Halen de buraya yumurta atıyorsa var ya, onu şimdi gününü göstereceğim ha. Şöyle yapalım. Burayı da şuraya kadar çekelim bakalım. Ne tarafa doğru çekmişiz? Şöyle şuraya kadar falan çekmem gerekiyor sanırım. Hop işte oldu. Aynen buraya artık giremeyecekler. İsteseler de giremeyecekler. Şöyle burayı komple kapatacağım arkaya doğru arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen şöyle burayı kapatıyoruz. Kapattım. Ve durun bir dakika, içeriye girmem lazım. İçeriye gireyim ve kapatıyorum. Kapattım. Niye olmadı? Ha, yanlışlıkla bir şey yazmışız. Tamamdır. Bakın işte gördüğünüz gibi burayı komple kırmızı blokla kapadım. Ve artık burası benim.
Berca abla ne yapıyor? Gelin buraya. Onun evine saldıracağız. Baksanıza Bizim köyümüzden hala da uzaklaşmamış.
Sen görürsün sen, ben sana yapacağım biliyorum kız bebek Sonic. Halen daha hayaletim ve aklıma çok sinsice şeyler geliyor. Sizce yapayım mı? Bence ilk kız bebek Sonic'i korkutmalıyız. Bakalım. <gasps> Bu ne böyle? Aa, yerime gelmişler. Ben şimdi size gösteririm. İlk önce şu telefonu bir bırakayım da arkadan dolanıp kız bebek Sonic'i korkutacağım. Ay eyvah, düştüm. Baksanıza yol yapmışlar benim köyüme doğru. Şimdi arkadan şöyle korkutacağım. Hop, bir tane vurdum. <laughs> Nasıl düştü?
Ya vurmasanıza Kerem abi, Berca ablaya saldıracağız. Hadi gelsene, ne duruyorsunuz?
Biz vurmuyoruz ki sana.
Ay ben de vurmuyorum ya, ne münasebet. Aa, Ece! Ece geldi Ece!
Çabuk buradan uzaklaşın. Yoksa gelir lanetlerim seni.
Aa! Ece var valla, burası Ece bir köy. Ben bir daha buraya hayatta gelmem. Ece var, gelin gelin Ece.
<laughs> Kerem komiser de korktu. İnanmıyorum ya. Bir de polis olacak. Şimdi sıra Aslı polise. Evet, Aslı polis de gördüğünüz gibi benim evime doğru bakınıyor. Sanki köyüme bir şey yapabilecekmiş gibi. Şimdi Aslı polis de bence şöyle telefonla arayıp onu şöyle trolleyelim. Şimdi arıyorum, bakalım açacak mı? Açınca diyeceğim ki:
Ay ay telefonum çalıyor. Ay. Alo efendim, kimsiniz? Şu an çok önemli bir olay üzerindeyim. Birazdan ararsanız çok mutlu olurum.
Merhabalar, Aslı Hanım'la mı görüşüyorum? Polis Aslı Hanım.
Evet doğru, ta kendisiyim ben. Buyurun. Bir olay üzerindeyim. Çabuk söyler misiniz? Önemli mi değil mi? Önemli değilse kapatıyorum.
Çok önemli. Çünkü evinize hırsız girmiş.
Ne? Aa, hırsız mı evime? Ay ay aman. Ben hemen evime geliyorum o halde. Bekleyin beni, geliyorum.
<laughs> Nasıl da hemen gördünüz mü? Oh, buradan Aslı polisi de uzaklaştırdım. Zaten kız bebek Sonic de Kerem komiser bir daha buraya bence hayatta gelmezler. Onları bayağı iyi bir korkuttum ben. Şimdi ise başka neyimiz var? Çubuğumuz var. Çubukla da diğerlerini kovalım. Şöyle onlara çubukla vuracağım. Hop, şöyle gidelim bakalım. Mesela Buğra burada ne yapıyor? Buğra'yı şöyle ittirelim bakalım. <laughs> Uzağa ittim. Şu hayranımı da iteyim. Mira'yı da şöyle uzağa itelim. Aa, beni görüyor mu acaba? <laughs> Bebek Sonic'i de ezelim. Ay. <laughs> Nasıl ittim onları gördünüz mü? <laughs> Oh, canıma değsin. Bir daha gelin olursa onları buradan iteceğim. Ve ayrıca bu yaptıkları yolu da kapatacağım arkadaşlar. Buraya komple kırmızı çizgi çekeceğim. Ve buraya asla geçemeyecekler. Burayı açamayacaklar da. Şöyle yapalım. Evet, şimdi daha güzel oldu işte. Şuraya da kendime bir yol yapayım. Buradan onları görebileyim şöyle. Şu tarafa doğru bir yol yaparsak. Buradan şöyle çıkıp onları gelen gidenleri görebilirim. Burayı da şöyle komple kapatayım. Buradan da giremesinler şöyle. Tamam, işte oldu, gördüğünüz gibi bence çok güzel bir yer oldu şöyle. Bakın buradan gelen gideni görebileceğim. <gasps> Ve buradan çıkamayacaklar. Şöyle yapalım. Aynen. Evime bir daha biri girerse o zaman onların kafasına kafasına bu çubukla vurup onları buradan kovacağım. Hatta şimdi gidelim ve bence kız bebek Sonic'le Kerem Komiser'i trolleyelim. Bence Kerem Komiser eve gitmiştir diye düşünüyorum.
Hemen bir gidelim bakalım evinde mi değil mi? Bu arada görünmezliğim de bitmiş. Beni görecekler. Artık saklanamayacağım da. Keşke küçülme aletleri olsaydı da küçülseydim de onları öyle trollerdim. Çok komik olurdu. Bu arada bu sistemi çalıştırdığım için hiç üzgün değilim. Çünkü onların gerçek yüzünü gördüm. Bu sistemi ben kurmamıştım ve bana suç attılar. Bir daha çalıştıracağım. Belki bir daha patlar. Oh olsun onlara. <gasps> Canım evim. Canım evim ne hale gelmiş. Merak etme canım evim. Seni düzelttireceğim. Tamir ettireceğim. Kerem komiserin evine bakın. Hiçbir şey olmamış evine. <gasps> Eyvah, hala daha patlıyormuş gerçekten de. Şimdi şöyle Kerem komiserin evine gizlice bir girelim bakalım. Evde mi değil mi? Şöyle bir gireyim sessiz bir şekilde. Bu ne? Kesinlikle silah odası değil. Ha? Kesinlikle silah odası değil. Aa, burası silah odası mı yoksa? Kesinlikle değil diyorsa kesin silah odasıdır. <gasps> Bu da ne böyle? Ay, şunlara bakın. Ay, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hemen şuradaki silahların hepsini alalım şöyle. Oo. <laughs> Ya Kerem komiser ya. Nasıl bu kadar alık olabiliyor anlamadım. Silah odasına kocaman yazı yazmış. Oo, burada da küçülme aletleri var. Oley be, başka bir şey dileseymişim keşke. O da olurmuş. Şimdi şöyle bunları koyuyorum ve bir tane de çok güzel bir araba diliyorum. Çok güzel şöyle bir Ferrari'miz olsun değil mi? Olmasın mı? Bence olsun. Hemen şöyle şu bütün silahları alıyoruz ve şimdi buradan çıkıyoruz. Bu arada çıkmadan önce de <gasps> küçülmeleri almamışız. Hemen şöyle şuradan küçülmeleri de alıyoruz. Bu küçülmeleri şimdi kendime koyacağım. Bunu da buraya koyalım. Şimdi hemen küçülüyorum. Bakayım oluyor mu? Ay, küçücük oldum. Oley be. Şimdi gidelim bakalım Kerem komiserler neredeymiş. Şöyle çıkacağım ama evin içine çok dolanmamam lazım. <gasps> Eyvah, geliyor geliyor geliyor. Beni umarım görmez. <laughs> Haha, görmedi. Süper, Kerem komiserin gözleri de görmüyor galiba. Şöyle şuraya doğru gidersem aynen burada saklanabilirim. Bakın beni burada asla görmez.
Hı? Burası niye açık ya? Hey, burada biri mi var? Olamaz! Silahlarım yok! Eyvah! Hırsız var!
<laughs> Bana bakın bu arada ne güzel saklanmışım ben buraya böyle ya. Kerem komisere bakın. <gasps> Kapıları kapattı. Hırsız dışarıya çıkamasın diye. Bu arada bu çok mantıklıydı. Baksanıza nerelerden yürüyebiliyorum. Beni buralarda asla görmez. Hatta baksanıza arkadaşlar, özellikle burada beni hiç görmez.
Hırsız var! Hırsız var! Polis! Polis!
<laughs> İyi de kendisi zaten polis. Hala da polis çağırıyor. Durun şöyle şu tarafa doğru bir gideceğim. Bakayım gitti mi? Kapıyı kapatmış ya. Ben nasıl çıkacağım bu evden? Neyse durun, tamam. Şöyle şimdi ona şu tarafa doğru bir ateş edelim. Bakalım şöyle sürpriz verelim ona.
Hı? Bu da neyin nesi böyle? Eyvah! Aa, bir şeyler oluyor. Evim öcülendi. Neredesin? Çık buraya. Seni öldürürüm. Ben bir polisim. Sıkamazsın.
<laughs> Kendisi sıkıyor ve asla anlamadı sesin nereden geldiğini. İyi ki şehri kare bir şekilde bölmüşüm. Burada yaşamadığım için artık çok mutluyum. Eyvah, silahla bayağı bir ateş ettik. Durun bakalım. Şu silah şöyle. <gasps> Eyvah, buraya geliyor, buraya geliyor. Koş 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 koş. Hemen bu tarafa doğru koş. Buraya doğru koş. Aa, olamaz. Eyvah, koş çabuk koş çabuk çabuk çabuk. Ha, saklan saklan saklan. Küçüldüm, beni artık göremez. Ay, az kalsın ölüyordum. Koş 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 koş. Durun. Bu da neyin nesi böyle? Burada Ferrari mi var? Yoksa benim gözlerim mi bozuldu? Ha? <gasps> Gerçekten bir Ferrari. Vay canına. Hemen şuna binelim. O zaman Kerem komiserin arabasını birazcık ödünç alacağız. Kapısını da açalım. Oy, şuna bakın, yukarı doğru açılıyor. Bu çok iyiymiş. <gasps> Benzin de var. Ay eyvah, çabuk kaçın, çabuk geliyor. Şuna bakın. Eyvah. Eyvah. Arabası galiba artık yok. Ay eyvah. Hemen şurada küçüleyim de beni görmesin.
Hayır! Arabam! Araba bitti. Hayır! Gel buraya Berca, seni geberteceğim.
Ay eyvah, çabuk. Kız bebek Sonic'i bulayım bir an önce. Kerem komiser bana bir şey yapmadan kız bebek Sonic'i bulayım da birazcık da onu sinir edeyim. Ne de olsa onlar beni benim kendi köyümden kovmadılar mı? Gerçekten arkadaşım olsalardı beni asla kovmazlardı ve yanlışlıkla yaptığım bir şey için beni bu kadar üzmezlerdi. O yüzden gidip birazcık da kız bebek Sonic'in canını sıkacağım. Şimdi onu sinir edeceğim. O da buralarda bir yerlerdedir diye düşünüyorum. Kesin var ya taksi durağındadır. Taksi durağında işe başlamıştı o çünkü. Bir bakalım şöyle taksi durağına. Buralarda olabilir. Şöyle küçüleyim. Küçülerek gideceğim odalara. Bir şuraya bakalım, bir de yanında taksilerin olduğu yere bakalım. Şöyle giriyorum hemencik. Bakalım burada yok. O zaman şöyle taksilerin olduğu yere bakacağız. Hiç su var mı ya? Hiç su da yok. Dilim damağım kurudu valla. Neyse gelin bakalım, şimdi küçüleceğiz. Kapıyı açıyoruz. Ve bakıyoruz, içeride olabilir mi? Burada da mı yok ya? Hay Allah. Aa, buldum. İşte burada. Dediğim gibi şuna bakın, küçücük bir şey. Şimdi ona şöyle bir tane hop sıkayım. Aa, niye gitmiyor bu ona ya?
Allah! Allah! Yardım edin! Silahlı saldırı var, yardım edin! Arabamın tekerleğine sıkıyorlar, yardım edin!
<laughs> Onun arabasının tekerleği mi? Şöyle arabasına bayağı bir sıkayım. Bu arada benim sıktığımı görmüyor. Bakın bakın. Ben sıkıyorum ama anlamıyor. <gasps> Eyvah, görüyor mu? Al bakalım sen.
Aa, da nerede? Berca abla bu sen misin? Aa, yardım edin!
<laughs> Nasıl sıktım ama? Vallahi çok iyi sinir ettim ha. Bayağı bir sıktım ona. Şimdi ağzımın tadıyla oh, içimin yağları da eridi. Gideyim de birazcık kendi köyümde keyif yapayım. Ne de olsa bunlar beni almıyordu yanlarına. Aa!
Sen var ya sen kız büyüksün. Sen şimdi bittin. Sen şimdi bittin. Gel bakayım buraya, neredesin? Çabuk çık buraya. Buralarda bir yerlerde. Şu silahla şöyle. Bakayım neredesin? Burada mısın? Nereye saklandı bu ya? Demin buradaydı. Neyse gelin. Herhalde birazdan yine ortalığa çıkar. Hemen gideceğim ve kendi yerimi geliştireceğim. Oh be, sonunda gerçekten çok mutlu oldum. Heh, geldik. Şöyle gidelim bakalım. Şimdi şöyle, bu arada şurada Buğra da vardı. Buğra'ya da al bakın Buğra sana da. Sen de beni köyden kovdun. Al sana da. Oh canıma değsin. Şimdi şöyle gidelim. <laughs> Hemencik yukarıya doğru çıkalım. Hoppa. Buraya kimse giremez. Burası benim. Duydunuz mu? Kimse de kalmamış. Neyse artık herkes anladı. Burası benim alanım. Kimse buraya gelemez arkadaşlar. Onlar buraya asla giremez. Ben de oraya girmeyeceğim bu saatten sonra. Sizler de buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize çok cici bakın. Görüşürüz. Bay bay.